Merhabalar arkadaşlar, İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 12-18 Aralık 2025 tarihli aktüel kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. İlk olarak erkek için yarım fermuarlı polar üst 259 lira. Kadın ve erkek için tam fermuarlı polar üst 289 lira. Çift kişilik flanel nevresim seti 899 lira. Tek kişilik flanel nevresim seti 699 lira. İkili flanel yastık kılıfı 129 lira. Tek kişilik battaniye 509 lira. Çift kişilik battaniye 549 lira. Dokuma TV battaniyesi 189 lira. Wellsoft kırlent kılıfı 169 lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan 379 lira. Çift kişilik mikrofiber yorgan 429 lira. Erkek ve kadın için bisiklet yaka pijama takımı 359 lira. Erkek için oduncu gömlek 549 lira. Şardonlu termal tayt 309 lira. Kadın ve erkek için ekose desenli terlik 209 lira. El havlusu 49 lira. Yüz havlusu 89 lira. Gold desenli PVC masa örtüsü 159 lira. Large hurç 79 lira. Jumbo hurç 139 lira. Large kutu 149 lira. Mini kutu 99 lira. Midi kutu 125 lira. Kelebek kurutmalık 679 lira. Ütü masası 849 lira. Cam, pipet ve fırça seti 49 lira. Rakle ayaklı kristal su bardağı 2 adet 139 lira. Cam kahve yanı bardak 6 adet 169 lira. Ayaklı cam kupa çeşitleri ikili 249 lira. Benante desenli ayaklı fincan seti dörtlü olarak 599 lira. Cam salata veya servis kasesi 30 santimetrelik 129 lira. Cam salata veya servis kasesi 25 santimetrelik 79 lira. Çelik süzgeç 249 lira. Yuvarlak metal tepsi çeşitleri 69 lira. Manuel rondo Tefal'den 699 lira. Tefal'den mutfağımızın şefleri için şef bıçağı geliyor arkadaşlar 449 lira.
Santoku bıçağı 349 lira. Tefal'den Simplicity tava 24 santimetrelik 629 lira. Tefal Simplicity tava 32 santimetreliği de geliyor 849 lira. Şefis'tan tava 269 lira. Şefis'tan karnıyarık tenceresi de geliyor 449 lira. Kek kalıbı çeşitleri 159 lira. Rock mutfak makası 55 lira. Ütü masası kılıfı 89 lira. Hobby Life'dan erzak saklama kabı 1800 milimlik 75 lira. Hobby Life'dan 1200 milimlik erzak saklama kabı 65 lira. Hobby Life erzak saklama kabı 600 milimlik 55 lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 99 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet 79 lira. Kumtel'den çift yönlü şömine ısıtıcı 1190 lira. Kumtel'den fanlı konvektör 1750 lira. Kumtel 9 dilim yağlı radyatör 2390 lira. Kumtel'den fanlı ısıtıcı 649 lira. Kumtel'den dikey ısıtıcı da geliyor 1850 lira. Kumtel mini kuars ısıtıcı 599 lira. Casper Via X45 cep telefonu 9990 lira. Casper Via M45 cep telefonu 6990 lira. Polasmart çok fonksiyonlu temizlik kiti 199 lira. Polasmart'tan TakGo takip cihazı ve figürlü kılıfı 499 lira. Polasmart tablet kalemi 499 lira. Polasmart'tan desenli telefon kılıfı 149 lira. Polasmart'tan telefon kılıfı süsleri beşli paketler 139 lira. Polasmart figürlü kulaklık kılıfları 159 lira. Polasmart figürlü adaptör ve şarj kablosu seti 119 lira. Polasmart'tan yüzük telefon tutucu 119 lira. Polasmart'tan akıllı saat karmlar 149 lira. Polasmart akıllı saat kordonları 159 lira. Polasmart kablo toplayıcı klip set 129 lira. Polasmart telefon kamerası lens koruyucu 99 lira. Telefon askısı boyun bilek tipi 199 lira. Çocuk odası kitaplığı 899 lira. Çok amaçlı 3 katlı raf 499 lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.